Evet, Atlas Orka'dan Yasef ve Reşit'le beraberiz. Evet, aslında maça çok iyi başlamadınız. Bir konsantrasyon sorunuz vardı. Savunmada üst üste hatalar. Ee, geriye düştünüz. Ama sonrasında toparladınız. Hücum performansınızla ön plana çıktınız. Kaliteli ayaklar devreye girdi. Maçı galip bitirdiniz. üç gruplarda üç puanla tamamladınız. Haftaya bay geçiyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz?
Bizim için yani rahat bir maç olacağını düşünüyorum. İstemeden savunmada hatalarımız oldu. Ama takım oyununu geri topladık ve düzelttik. Güzel bir maç çıkardığımıza inanıyoruz geri dönerek. Bizim için güzel bir maçtı. İyi bir maçtı. Haftaya bay geçeceğimiz haftaya puan, üç puanımızı alarak kapatıyoruz. Bizim için güzel bir performanstı.
Evet.
Evet, de- dediğiniz gibi hocam gerçekten maça istediğimiz gibi başlayamadık. Çok acele ettik. Rakibi gerçeğini biraz alırsak maçı ciddiye almadık. Eksiklerimiz de vardı. İkinci yarı oyuncu değişikliklerimizle kalitemizi sahaya yansıttık. üç puanı aldığımız için mutluyuz. Rakibi de tebrik ederim. Zor da olsa kazanmayı bildik. Teşekkür ederim hocam.
Peki, tebrik ederiz. Başarılar dileriz.